Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan,
Bir saniye Sayın Milletvekili.
Sayın Kaplan yeniden bir sataşmada bulunmuştur efendim.
Sayın Hamzaçebi buyurun lütfen. Son sataşım nedeniyle söz isteme olsun. Buyurun.
Şimdi değerli milletvekilleri, ben bir soru sordum. Hâkimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kanunu oylamasında Barış ve Demokrasi Partisi neredeydi? Yani her maddede önerge verdim, önergemizin gerekçesi okundu. Bunlar gerekçe değil. Oylamada oy kullandınız mı, kullanmadınız mı? Kullanmadınız. Bıraktınız, gittiniz. Yani Barış ve Demokrasi Partisi gerçekten, gerçekten o yasaya karşı çıkmış olsaydı burada önerge oylamada bulunur, hayır oyunu verirdi. Bir kişi bile hayır oyu verseydiniz ben Barış ve Demokrasi Partisi'nin hayır oyu vermiş olduğunu kabul edecektim. Ben şimdi sizin o yasa karşısında olduğunuzu düşünmüyorum. Çünkü oy vermediniz. Türkiye 17 Aralık'tan bu yana rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasıyla çalkalanıyor. Bu kürsüden bir kez olsun bu konuda bir değerlendirme yapmadınız. Bir kez olsun onunla ilgili aleyhte konuşmadınız. Bu yolsuzluk iddialarıyla ilgili değerlendirme yapmadınız. Hatta şunu söylediniz, bir arkadaşımız şunu söyledi. Bu paralar çalınıyorsa Türk hazinesinden çalınıyor, bizi ilgilendirmiyor değerlendirmesi yaptı. Değerli milletvekilleri, bakın samimi olalım, açık olalım. Bu gensoru elbette Milliyetçi Hareket Partisi'nin takdiriyle gelmiştir. Önemli bir konuyu görüşüyoruz. Ama Sayın Kaplan bir yandan diyor ki bu gensoruyu niye Cumhuriyet Halk Partisi getirmedi? Öte yandan diyor ki bu gensoruda Engin Alan yok. Bizim tutuklu arkadaşlarımız yok. Doğru, hani bir yandan bu gensoruyu niye getirmediniz diyorsun ama gensoruda da bunlar yok diyorsunuz. Bunları birer çelişki olarak görüyorum. Sanırım Sayın Kaplan'a bir konuşma fırsatı yarattım. Bunun için bana teşekkür edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Kaplan'dan önce ben teşekkür